Aktı zaman su gibi koş, seni artık kim tutar? Her bizim gibi çocuklar kan kusar ve kim yutar bulantılar. Sizin yüzünüzden oldu amcıklar, garanti ver ölümsüz tek biri göster dünyadan. Hayır görmedim anamdan başka bir tek canlıdan. Bu rüya dedim kendime ve uyanmıştım bir anda. Kalemle öğrenmediklerini öğretirler silahla. Hiçbir koyu rengi karıştırma siyahla. Var mı ben gibi söyle bulur musun dengimi? Harbi soğuk gördük biz, pembe gördüm rengimi. Aynı gökyüzüne baktık, sende neden cennet gibi mutluluk? Orospu misali gösterdi elletmedi. Bıktım aşktan, bıktım sahte dostlarından. Madde tüketen piyasa cadde çocuklarından. Sahte kliklerinden sakın geçmeyin yanımdan. Asla tutamam elinden, bu yaka gerçek unutma.
Popüler çocuklarsa burada fazla meşhur değil. Keşin teki deler seni, hem de faili meçhul değil. Gayrimeşru meşinganın ben de peşindeyim diyen ipneler tripteler, öyle şeyler düşünmeyin. Geçtik o yollardan çakallarla, yalanlarla, paran varsa tamam kanka diyen kolpa adamlarla. Sigara koyanlar da vardı, beline koyanlar da vardı. Evine dönenler kazandı öyle sabahlarda. Yanında yılanlar da varsa gelmez huzur, varsa kuzun kan kokusuyla beslenenlerin sonu yok. Yanında krallar kafanda harbi olsun, harbi yolun belli, delirdin bu yolun hiçbir sonu yok. İhanetin çığlığı arkalardan gelir, hayat sanma keriz beni, beklersin hep değişmemi yok. Parıltımın nedeni pırıl pırıl olmam değil, pis ettin sen çoktan beni, değişmemin yolu yok.
Girdim on altında bir yer meydanına, tutuşturup dostlarımın ellerine kama. Karşıda beklerken kanı sırtımızda yara. Rapten önce ne yaptığımı anlatayım sana. Ah, Batı Ataşehir Ağaoğlu sitesi. Haftada beş yüz lirayla istediğime erişirdim. Özel arabayla Suadiye Lisesi. Ben parayla değişseydim iki bin onda değişirdim. Şimdi bana iftira mı attın? Hata bende, bütün kargaları bülbül yaptım. Onlar için ailemi de arka plana attım. Yukarıda evim vardı, kömürlükte neden yattın? Hiçbirisi anlamamış tatlım deyip sarıldığım kadın da orospuymuş. Ağlamadan anlamamak bendeki bir huymuş. Kadınlar gelir gidermiş, olayları buymuş.
Yeah. E, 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 G M G. Yeah.